Olay Mudurnu ilçesine bağlı Dere Çetinören köyü Dere Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İsmailiye'ye ait tek katlı ahşap evde elektrik hattından alev çıkmaya başladı. Elektrik kablolarının içten yanmasıyla birlikte evde yangın çıktı. Evin içini dumanlar sardı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Evde yaşayan İsmailiye ve Zennuriye dumandan etkilendi. İtfaiye ekipleri tarafından evde gerekli kontroller yapılarak alevler söndürüldü. Sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri yapılan iki kişinin durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Doğru, burası mı yanmış? Yok. Neyse.
Elektrik kontağı mı ki?
Onu bilemeyiz ki.
Alev yüzüne çarptıysa o yüzden yandınız hissediyorsunuz.
Şu diğer evden
Ben o zaman biraz burada oksijen alın. İyice biraz toparlayın.
Ben buradan gittim, eve gittim.
Şu an iyisiniz ama biraz o yanma, çünkü bu yanma devam edecek.
Eve oturdum. Selamünaleyküm.
Nasıl, nasıl olmuş abi?
Hiç malumatımız yok.
Kimin bu ev? Bu ev kimin?
İsmail Yılmaz Türk.
İsmail Yılmaz Türk.
Evdeler miymişti?
Evdelermiş.
Evdeler gitti.
Ha, nasıl fark ettiler ki?
Vallahi ötede bizim duyuşumuz batarya patladı. Başka bir şey bilmiyoruz yani.
Ha.
Ha.
Ha, dum, duman falan yanmış, yangın.
Yangın çekyatla falan hepsi yanmış.
Ha.
Tavandan tutuşmuş yanmış. Bir gözü da.
Siz duydunuz hemen geldiniz.
Buyurun.
Duydunuz mu? Hemen geldiniz.
Biz duyduk.
İtfaiye geldikten sonra geldik.
Ha.
Yok daha itfaiye gelmeden geldim ama vurdum.
Ha.
Burada dediler hemen şey ettik. Zaten beni aradılar itfaiye.
Al. Zehirlenmişler mi? Ambulansta?
Vallahi tedavi yapılıyor işte bilmiyoruz yani.
Ha, tamam.
Ha. Hemen müşahede altına aldı, alındı.
Evet. Kaç kişi yaşıyor evde?
Üç kişi, e, ikisi bu da var.
Üç kişi. Bu da mı var?
İkisi çok şey etmiş.
Ha.